Merhaba, yeni bir örnekle karşınızdayım. Böyle bir örnek buldum. Ben kendimi siyahla yapıyorum. Siyahla size göstermek istemedim çünkü gerçekten ekranda hiç göster, görünmüyor. Bu örnekte lastik yapmanıza gerek yok. Çünkü yaptığınız örgünün etek kısmı bu şekilde e, dalga dalga duracak. Çok güzel, basit ve e, şık bir örnek. Yazlık bluzlarda, hırkalarda bence çok daha güzel duracaktır. Ben şu an kışlık bir hırka örüyorum gömleklerin üzerine giymeye. Ee, yapacak olanlara kolay gelsin. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Evet, şimdi örneğimizin yapımı için başlayalım. O kadar basit bir örnek ki ve yapımı o kadar kısa sürede bitecek ki. Çünkü ha şimdi yapayım, bu örneği yapayım derken bir bakıyorsunuz bitiyor. Çünkü çok keyifli bir örnek. Şimdi ilk başlangıç sıramızda lastik yok, hiçbir şey yok. Ben bir başlangıç örgüsü ve bir sıra ters, ters örgü ördükten sonra önce ipimiz kendimize doğru olacak. Her örnek kurmamızda ip kendimize doğru olacak. Şimdi baştan şu iki tane ilmeğimi bu şişime geçiriyorum. Ve bir tane artırıyorum. Bakın ip kendimize doğru. Ajor için ikinciyi artırıyorum. Ve burada dört taneyi kesiyorum. Yani iki taneyi bir yapıp dört ilmek bir, yani sekiz ilmeği dörde düşürmüş oldum. iki, hiç aralarda artırma yok. üç, ne yaptım? dört tane, yani sekiz ilmeği dörde düşürdüm. Şimdi dört tane artırıyorum. bir, hiç kesmeden. iki, üç, dört. dört tane arttırdım. Şimdi tekrar ne yapıyorum? dört tane kesiyorum. Yani dört tane kesiyorum derken iki ilmeği bire indiriyorum. Yani sekiz ilmek dörde inmiş olacak. İkinci kesim, üçüncü kesim ve dördüncü kesim. Başta ne yapmıştık? İki tane artırmıştık. Bir, iki tane, son ilmeği normal kendimize doğru örüyoruz. Şimdi örneğimizi kurmuş olduk. Birazdan daha detaylı anlatacağım anlamayanlar için. Şimdi arkayı normal örgü yapıyoruz. Ajorlarımızı artırdığımızı örüyoruz. İp kendimize doğru. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapacağız.
Sıranın sonuna kadar ördüm. Şimdi ön tarafa geldiğimizde, örnek kurduğumuz yere geldiğimizde bir sıra düz, bir sıra ters yapıp tekrar örnek kuracağız. Bu yüzde tekrar sıranın sonuna kadar bu şekilde düz örgü örüyoruz. Ön tarafı bitirdim. Şimdi arka tarafı da sıranın sonuna kadar örmemiz gereken ters örgü örelim. Yani ilk kendimize doğru. Şimdi tekrar ön tarafa geldim. Tabii şu an ilk örneği kurduk, belli değil. Şimdi ne yapıyorduk? İp kendimize doğru. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Yanındakini örüyorum. Ama ip kendimize doğru unutmayın. Bir tane artırıyorum. Bir tane daha artırıyorum. Başlarda iki artırıyoruz. Ve ortadaki sekiz ilmeği iki iki keserek dört ilmeğe indiriyoruz. Bu aralarda artırma yapmıyorum. dört kere iki iki kestim. Şimdi ortadaki ilmeği dört kere artırıyorum. Ajor yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrar ne yapıyorum? iki iki keserek sekiz ilmeği dört ilmeği indiriyorum. Örnek gerçekten çok basit. iki, üç, dört ve bir, iki. Başta da iki artırmıştık. dörde tamamlamış olduk. Şimdi arkayı sonuna kadar ters, düz, ters yapıp tekrar örnek kuruyoruz. Ben birkaç örnek daha yaptım çünkü örnek ortaya çıksın istedim. Bu kadar şık, basit, su dalgası bir e, örgü modeli. Aslında ben bunu siyahla yapıyordum. Siyah göstermez diye bu renkle size göstermek istedim. Siyah bir saniye. Evet, siyahla yaptığım bu. Siyahla ekranda çok net gösterilmiyor, görünmüyor. O yüzden size sarıyla paylaşayım istedim. Evet, bunda çok belli olmuyor. Bakın. Şimdi size bir püf noktası anlatmak istiyorum. Şimdi benim su dalgalarım böyle kısa kısa yaptım. Diyelim bunu daha fazla yapmak istiyorsunuz. Biz burada ne yaptık? sekiz ilmeği dörde düşürdük. Yani dört kere kestik. Bunu beş, altı, yedi kere keserek bu dalgayı daha uzun yapabilirsiniz. Diyelim bunu e, biz dört kestik ya. Siz altı kesmek istiyorsunuz. Burada dört kere arttırdıydık. O zaman burayı da altı kere artırmanız gerekiyor. üç, altı, üç. Ve burayı da altı ilmek, yani on ikiyi altıya düşürmeniz gerekiyor. Böyle basit ve güzel bir örnek yapacak olanlara kolay gelsin.